Sana kaç kere söyledim çayımı limonsuz getirme diye. Ama dinleyen kim?
Efendim, ben limonunuzu ayrı getiriyordum.
Bu ne böyle? Bari tüm limon verseydin. İnce ince doğrayacaksın. Kaç yaşında kadınsın, bunu da mı bize öğreteceğiz? Bir çay vermeyi bile beceremiyorsun.
Ne oluyor, neden bağırıyorsun sen?
Size ne? Siz kim oluyorsunuz?
Melek Hanım, Yusuf Bey Şule Hanım'ın eşi. Kendisi yeni yönetim kurulu başkanımız.
Ah, çok özür dilerim efendim. Ben bilmiyordum.
Melek Hanım da insan kaynaklarından.
Hanımefendi, hayatta en sevmediğim insan tipi hangisi biliyor musunuz?
Hayır efendim.
Gücünün yettiğine ezen, gücünün yetmediğine saygı gösterenlerdir. Şimdi hemen Semra Hanım'dan özür dileyin hadi. Ne oldu? Özür dileyin dedim hadi.
Şey, özür dilerim Yusuf Bey.
Benden değil, Semra Hanım'dan.
Özür dilerim. Kusura bakmayın. Bugün çok yoruldum, sinirlerim de çok bozuk.
Açıklama yapmayın. Bir daha bu şirkette başka bir çalışanı ezen kim olursa olsun anında çıkışını alır. Çok